Kavga şey yaptırmıyoruz da kendi kendine işte girdi Dark yüzünden. Zor aldık. Ulubey'i ayırmak için hep şey yaptım.
Hangisini diyorsun lan sen
Aslanım benim.
Şu mu? Ne oldu?
Abi bir kere.
Ne oldu oğlum?
Kankalardı, köpeklerin arasını bozdurdu. Getirdiniz buraya bir tane dişi.
Ulubey'de sonra en son bu aldı, çarptı. Çarptı mı oğlum benim?
Aslanım benim.
Kim oğlum? Baba baba.
Oğlum biraz Ulubey amcandan.
Dur. Dur. Dur oğlum dur.
Şöyle babasının yanına götürsen abi biraz. Tamam bırak orada, bırak. Bırak o koklasın babası. Dark. Aferin oğlum. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Geç bakayım babanın yanına. Nero. Geç bakayım babanın yanına. Aferin. Scarface. Yaralı yüz. Rahat durmuyor ki köpek. Oğlum. Luş. Ne yapıyorsun? Ay benim oğluma maşallah. Ay benim oğluma maşallah. Bak gel bakayım buraya. Buraya gel. Buraya gel bakayım. Oğlum oğlum bu senin. İnsan bir oğluna bir hoş geldin der. Heh. Bak babasıyla evet ilk buluşması. Aç bakalım abi ne yapacak? Bak o. Nero?
Gel Nero, bu tarafa gel. Gel.
Gel bakayım babanın yanına şimdi. Nero. Babası hiç oralı değil. Yaptı çocuğu, çekildi kenarıya. Sahip çıkmıyor. Kenara çık abi.